Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'tayız. Evet arkadaşlar, uzun süre sonra, gerçekten çok çok uzun süre sonra Roblox oynuyoruz. Evet, Roblox'ta bugün burada gördüğünüz gibi Eyfel Kulesi'ne çıkıp buradan atlayınca para kazanıyoruz. Ve bu paralarla pet alıp daha fazla para kazanacağız. Hadi bakalım, başlıyoruz. Bu arada bir ay yakındır video gelmiyordu. Sınavlar vardı, hasta oldum falan filan derken. Neyse, başlıyoruz arkadaşlar. Ama videomuza geçmeden önce like atmayı unutmayın. Zaten ben çıkıyorum. Auto climb varmış. Ya çıkalım, tamam. Evet, böyle daha mantıklı. Böyle çıksın. Buradan atlarsak 4 para, 5 para yani tamam. Yüksekliğe göre para veriyor derken spin varmış. Spin'i bir kullanalım. Bir tane varmış abi. İnşallah güzel para vardır. Oh be. 0.30'luk geliyordu. 300 para verdi. Tamam, güzel. Oğlum o bak, biz de birazdan öyle olacağız. Ha. Biraz olmasa da ikinci bölümde böyle olacağız. Hadi bakalım. Şimdi çıkıyoruz abi. Bak burada da böyle danslar falan var. Event var. Bunlar seçebiliyor muyum ben? Yok, bunları seçemiyoruz. Bu eventleymiş. Tamam. Bu arada unuttum ben artık <laughs> oyunu. Uzun süredir oynamadığım için. 350 para oldu. <clears throat> Bu arada sizin sınavlarınız nasıl geçti? Yorumlara yazın. Benim fena değildi, güzeldi. Şimdi çıkıyorum. 33, 34, yani çok az para veriyor be. O zaman bir ilk başta bir atlayalım arkadaşlar. Hop. Uy, yalnız çok güzel atladık. Oh, geldik ve dans ediyoruz. Allah Allah. <laughs> Galiba level atladık. Şimdi bir koşalım arkadaşlar. Pet varmış. 200 paraya. Hemen açalım. Hatch diyor. Bu açıyor muyuz? Evet, açıyormuşuz. Hadi bakalım. Güzel bir şey var. Oha! Legendary verdi. Oha! Çok güzel. Tamam. Legendary pet gerçekten güzeldir. Nereden takıyoruz? Back'ten, ha, buradan. En iyisini tak dedim, taktım. Vallahi taktım arkadaşlar. Uhu. Çok iyi. Daha açabiliyor mu? Açamıyormuş da wing kanat varmış. Tamam. Bunu alalım. Winglerden ha, bitmez daha hızlı düşmemizi sağlar. Tam 330 paraymış. 85 paraymış. 180 paraymış. Şunu size takalım, tamam. Evet, oha çok güzel havalı oldum lan. <laughs> Gidelim bakalım. Tamam, ben bu arada gayet güzel zıplayacağımı düşünüyorum. Derken oha. Vallahi çok güzel. Oo, arkadaşlar o direkt otomatik çıksın o. Görüyorsunuz yani 11 kilometre diyor. Yani bu bir 11.000 metre demek. Bayağı bir yüksek yani. Evet. <laughs> Paraşüt falan atlayanlar var. Tabii o gerçek değil de. O bu ne? Ha, korktum ya. <laughs> Bu ne dedim. Oo, kargalar var, bakın böyle şeyler, desenler koymuşlar. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Aa, sadece 9 Robux'muş lan, bu ne? Chicken Hockey. Aa abi. Bu arada Minecraft filmi çıktı arkadaşlar. Siz gittiniz mi? Ben gitmedim. Gideceğim ama. Tamam, inşallah gidebiliriz. Teach Hero Event diyor. Bu ne abi? Ha, 15 dakika oyunda kalıyoruz. Ha, değişikmiş. Evet. Event'in bitmesine 5 gün 54 saat varmış. Oha. <clears throat> 54 dakika ne? Oğlum 5 saat mi? Aman 5 saat var işte. Evet, 5 saat. <laughs> 5 gün dedim ben. Yanlışlıkla. Bayağı para kazanacağız. Şimdi atlayayım mı atlamayayım mı? Bir atlayalım bakalım. Yeni kanalımız nasılmış? Çok iyi iniyoruz. Bakalım. Oo, iyi, tamam. İyi para verdi. Şimdi ben bunu iki tane daha şey atayım. Pet atayım.
Bunlarla açalım. Daha fazla şey gelecek şimdi. Oha oğlum, çok güzel şeyler geliyor. Bizim şansımız bugün çok güzel abi. Yalnız şey varmış. %2.92'lik çıkması gerekiyor. Hadi lan, buradan çıkarsa efsane bir video olur. Oo, epic geldi. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Bu ne abi, böyle şeyler var. Bu ne abi? Update şeymiş. Yanlışlıkla tıkladım. Bu ne abi? Aa, Baby Shark şey verdi lan. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi geliştik şu anda. Yürü git şuradan. Ha, Equip Best dedim. Tamam arkadaşlar. Bu arada şey veriyor, bir dakika. Nasıl lan? Hangisi daha iyi ki? Neyse, en iyisini tak dedim. Galiba bu daha iyiymiş. Paramız az var. O zaman bir yukarıya çıkalım. Sonra bir kanat falan alırız. Ve yani evet. Güzel. Güzel. Tamam, güzel güzel. Bu otomatik çıksın arkadaşlar. Birazcık ben de size sohbet edeyim abi. Artık nasıl desem, artık ne tarz videolar gelsin. Şöyle söyleyeyim. Gelecek bu hafta ne zaman oluyor bakayım. Perşembe günü video atamam. Yola çıkacağız. Bayram tatiline. Bayrama gidiyoruz. Yani siz nereye gidiyorsunuz yorumlara yazın, merak ettim. <laughs> Oğlum neden biz bu kadar hızlı para kazanıyoruz? Bakın şu anda görüyorsunuz 600 para. Oğlum 700 para olur mu? Oldu bile. <laughs> Çok iyi. Bak burada değişik şeyler var. Bu jump pal ne mesela? Bunlar satın alınıyor mu? Anlamadım. Neyse, görevlerimiz varmış. 50 kilometre çık diyor. Oha yuh. Ben daha kaç metre? 1,5 kilometreye gelmişim. 10 20 dakika oyna, 20 dakika diyor. Oha yuh. Bırak abi ya. <laughs> Kolpacı. Bakayım spinle kaç dakikada veriyormuş ücretsiz? O 5 saatte mi veriyor ona? Öküz ol öküz. 5 saat ne? <laughs> Hiç vermesen daha iyi. Aa, 100 para veriyor, eyvallah. Para paradır kanka. Atlayacağım şimdi. Abi dur. O peti açacağım. O şey petini açacağım abi. Bir ilk baş çıksın derken aa yorulduk. Arkadaşlar yoruluyormuşuz. Vallahi ben bunu bilmiyordum. Durun bir. 2K olsun be. 2K olunca atlayayım ya da atlayayım ya. Hiç dayanamayacağım ben. Atla, belki daha fazla para verir. 1.444K'ydı. 47K'ymış. Neyse durun gidelim şuradan bir. Açamıyor mu? O zaman şuradan ben şunu açayım. Tüm paramı buna basayım mı abi? Gerek yok ya da ya. Şunu açayım. Efsanevi gelir mi? Epic geldi, yok abi istemiyorum. Şimdi saçma sapan bir şey olur. Bakayım bir gidip. Aa, 100 para ediyor. Chicken okey. 100 paraya alabiliyor mu bunu? 5K'ya Butterfly alabiliyor mu bunu? Oğlum 200 paraya almam gerek benim bunu. Aman dur bakayım, geldi mi? Yok, gelmemiş. Allah'ım. Şuraya geliyoruz. Burada bari bir kanatlar alalım. Şunu alayım. Şunu alayım. Yok. Tamam. Aa, taktık arkadaşlar. En havalısı <laughs> bence bu. Hadi bakalım gidiyoruz abi. Uf, bugün bayağı yukarıya çıkmaya çalışacağım. Oo, bayağı hızlandık şu anda, görüyorsunuz, böyle manyak gibi çıkıyoruz. Bakayım ana arayüzde bir şeyler değişmiş mi? Bayağıdır yok. Transportation diyor. Give it. Allah.
Aa yok, cancel cancel, pardon. Arkadaşlar bir dakika. <laughs> Ben yanlış bir yere tıkladım. Yeni bir şey gelmiş. Bunları bana öğretme abi. Ben uzun süredir şey yoktum. Oynamıyordum. Full screen on diyeyim. Açık diyeyim. Açayım. Otomatik manuel olsun. Performans kapalı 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 kapalı. Tamam. Abi hiç böyle FPS arttırma yok. Bilgisayarlarda var. Burada neden yok ya? Çıldıracağım. Bakın abi, orada yeni bir şey gelmiş. Abi potion vermiş. Tamam, potion neymiş? Şurada shop'ta vardır kesin. Aa, burada Brain Rot şeyleri var. Neyse, şuradan 10 paraya alayım şunu. 5 Robux. Benim kaç Robux var bilmiyorum. Nerede abi? Abi benim potion'um vardı. Potion'umu verin lan bana. Bak, potion bir şey verdi bu. Ya potion yok. Bu arada oyun neden bu kadar ucuz lan? 100K para, 100 Robux yani bilmiyorum. Param Robux'um olsa alırdım. Potion ha, potionlar potionlar. Bakayım potionlar potionlar nerede ya? Benim aldığım potion yok. Neyse. O zaman bir atlayalım. Yeni pet'i bir açalım. Şu atladım arkadaşlar. Ve bayağı iyi iniyoruz ha. Dance diyor. Bu dance'lerden de ben birazdan alacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. 5 para 5. Ha yok, bu farklı bir olaymış lan. Tamam. <laughs> Para değilmiş. Her şey para değilmiş. Ben para diye düşündüm. Abi ya 2K diye gördüm ben bunu. Bir dakika. Vallahi param yetmiyor. Ben kekoy. <laughs> Burada fuse'leme şeyi olay var. Bu fuse'de galiba şu ikisi mesela şey yapıyorum. %40 diyor. Tamam abi, ben birazcık daha açayım. Bunu golden falan yapabiliyoruz galiba. Fuse'leyebiliyoruz. Tamam. Yapacağız arkadaşlar. Şimdi birazcık daha açayım. Tüm paramı buna bassam bilemedim. Dog gel abi. Köpek gelmesin. Bana köpek gelmesin. Bana olanlardan versin. Fuse'leyeceğim onları. Cat, tamam. Kedi verdi. Bir tane daha versin abi. Bir tane daha kedi verirse çok iyi olur. Köpek verdi. Tamam. Vallahi tüm paramı yok buraya bassam ne olur acaba? Basayım mı lan? Basıyorum. Bu arada yine köpek geldi. Köpeği de huge'leyebiliriz. Hadi bakalım, bakacağız. Ha tamam, bir köpeğimizi huge'leyelim arkadaşlar. Şimdi gidip bakalım. Teleport falan diyor. Vallahi bayağı zor bir oyuna benziyor ama hadi bakalım. Şu, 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 şu. Evet, %80 olacak. Evet. Gördüğünüz gibi oldu. Confirm. Calisco Fox, bir dakika. Durun, bizim petlerimiz. Oo, bakayım, equip dedim. Evet, 5 katı veren para verdi. Tamam, güzel güzel. Şimdi birazcık daha ben fuse diyeyim. Fuse yapayım. Fuse. Fuse. <laughs> Şimdi bir tane daha şey versin şu kediden. Kedi ver. Abi köpek verme. Köpeği fuse'ledim. Fuse'ledim. <laughs> Abi konuşamıyorum valla. Abi köpek verme. Bak köpek verme, her şeyi verebilirsin. Köpek için her şeyi ver ya. <laughs> Köpek verme canımı yani, o kadar diyorum. Orada yukarıda kod yeri var abi, merak ediyorum kod. <laughs> Bakacağız. Abi köpek ver. Ben bir daha köpeğe fuse işte yapabiliyorum. Şöyle şöyle yine yapalım. Aa nasıl? Aa.
Bir şey olmadı dedi. %80 şansla nasıl olmaz lan? Neyse. Bak geldim şuraya abi, yeter artık. Şu kediden ver, kediyi fusileyeceğim. Fuji. Aa, oha. Şey, kedi verdi. Aa, tam güzel. Dur bakayım, burada şu yukarıda şey varmış. Dur abim. Köpek geldi. Şu yukarı dur kapansan. 200 para abi. 200 para falan ver bana, güzel bir pet ver ya. Pet ver abi. Dur bakayım şöyle geleyim. Ha, hatch dedim. İlk bölümden buraya kadar gelmemiz bile bence gayet güzel yani. Dog abi, dog. Köpeklerim gitti değil mi benim? Gerek yok abi. Şu köpekleri bir satsam, bir yere bir postalasam. Üf, köpek veriyor ya Rabbim. Kedi ver bak, kedi ver. Başka bir şey istemiyorum. Kedi versin. Tamam mı? Canımı yesin. Kedi, köpek verme. Köpek verme bana. Param gidiyor bak. Gel, kedi verdi. Tamam, çok güzel. Tamam. Tamam. Şimdi bugün videomuzu bitirebiliriz ama bitirmeden önce şurada bir şey var. Claim dedim. Bir şey verdi. Get award bir şey verdi. Equip best dedim galiba, anlamadım <laughs> ne verdiğini. Bakayım şuradan bir şey mi verdi? Buraya geldim, bir dakika. Yok arkadaşlar, bir şey vermemiş. Ne verdiğini anlamadım. O zaman arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize bakın ve bay bay.